Böyle hani aşağılar gözle baktılar. Hani işte bir an önce şu maç bitsin de işte biz birkaç sıfır kazanalım öyle gidelim der gibilerdi bize daha maça çıkarken. Hani o ifadeyle bakıyorlardı bize. İşte şu doksan dakika bir an önce bitsin, işte biz dört beş sıfır alalım da bir an önce hani bunlar da ülkesine geri dönsün der gibi böyle o ifadeyle bakıyorlardı. Hele sahaya çıktığımızda o uğultu, o taraftarların o e, bize seslenişleri, işte e, hareketleri falan hakikaten hani tamam biz burada dört beş yiyeceğiz, öyle ülkemize döneceğiz gözüyle bakıyorlardı.
Und ich musste ja gegen Cantona spielen.
Benim adamım Cantona'ydı.
Und ähm, da gucke ich so rüber auf die andere Seite und da habe ich immer nur gesehen, wie Cantona immer seinen Kragen hochmacht, ja, und läuft da wie so ein, wie so ein aufgescheuchtes Huhn umher.
Rakip tarafa baktığımda Cantona'nın yakasını her zamanki gibi kaldırmış olduğunu gördüm. Kabarmış bir tavus kuşu gibi koşuşturuyordu.
Ja. Da habe ich, habe ich mir so für mich gedacht, dem werde ich heute mal richtig geben.
Ve o an kendi kendime dedim ki bugün ona gününü göstereceğim.
Da kriegt man heute richtig mal eine ausgeteilt.
Yusuf'tan bir orta. İki kişinin arasında kaldı Hamza. Büyüz. Cantona istediği yere atamadı. Bir çok erken gelen bir gol. Henüz ikinci dakika ilk atak. Hayrettin, Hayrettin yerleri dövüyor. Defansta kademe kayboluyor ve kalemizde golü görüyoruz. Ön direğe yine kavisli bir top ve ve ağlarda. Evet. Provası yapılmış, daha önceden bilinen bir gol. Pallister geldi dedim ön direğe. Ona atılacağı belliydi. beş dakika önce de ona atılmıştı. Dakika on dört ve İngilizlerin her zaman olduğu gibi ilk yirmi dakikada üç dört gol bulabildikleri maçlardan biri mi diye bakıyorum.
beş altı tane yiyeceğiz. Düşündüm, beş altı tane yiyeceğiz. Böyle başladık, kötü başladık. iki sıfır. Manchester'da <laughs> bir top şey almadım ki ben. on beş dakikada top almadım ben.
Döndük tabii birbirimize şöyle bir baktık. Söylenecek fazla bir şey de yok. Tabii kafamızın içinden geçen o sırada yani milletin bütün Türkiye'de, çünkü Türk e, spor medyasının hepsi biz Manchester'dan fark yiyip geleceğiz diye düşünüyordu ve biz o güne kadar da ne e, kulüp bazında ne milli takım bazında İngilizlere karşı bir beraberlik dahi alamamışız doğru düzgün. İyi, hele Manchester United İngiltere'nin o sırada en formda kulübü, takımı. Yani ben o anda daha fazla gol olmasın, bari bu şekilde bitsin diye geçirdim aklımda ama
Ich glaube, jeder hat gedacht, lieber Fußballgott, lass jetzt irgendwo ein Loch aufgehen, lass mich reinfallen und mach zu und das Spiel ist jetzt dann zu Ende.
Herkes şu düşüncedeydi. Ey sevgili futbol tanrısı, buraya bir çukur aç, ben içine düşeyim, üzerimi ört ve oyun bitsin.
Bir süre önce de ben eşimle Wembley'de Türkiye-İngiltere milli maçını seyretmiştim ve sekiz sıfır mağlup olmuştuk.
Bizim hanıma dedim ki kalk biz buradan gidelim. Benim sinirim bozulmaya başlıyor. Bir sekiz yedi sekiz sıfır daha seyredecek gücüm yok. Yok biraz daha oturalım falan dedi.
Biz arkadaşlarla artık başlama vuruşu yapacağız. Beyler dedik hani artık bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şansımız yok. Yani her şeyi olmuş bitmiş artık. iki sıfır mağlup durumdayız. Bundan sonra ne biliyorsak onu oynayalım hani. Bundan sonra artık kaçış yok yani. iki sıfır mağlup durumdayız zaten. Herkes kendine güvenerek oynasın. Ve izleyenler çok iyi bilir. iki sıfırdan sonra biz o kadar rahat futbol oynamaya başladık ki. Yani kendimize güvenimiz ondan sonra geldi zaten.
Takım halinde kapanıyor Hakan. Arif şut açısı buluyor. Vuruyor, top ağlarda. Top ağlarda. Dünyanın en iyi kalecisi bu Schmeichel. Ama bizim Arif de öyle bir vuruyor ki köşedeki örümceği alıyor. Müthiş bir gol. Maç yeniden başlıyor. Her şey bitmedi. Bu kez yirmi dakikada üç gol dört gol yok. Galatasaray direnecek. Yürek yüreğe demiştim. İşte bir şut bir gol. Schmeichel değil, bütün Michael'lar gelse o golü oradan alamazdı.
Ben sadece topu aldığımda kaleye baktım. Kaleye baktıktan sonra sadece aklımda vurmak vardı. Çünkü önümde boştu. Ee, akabinde zaten e, şut atmadan gol olmaz. Sonuçta denemek lazım. Ben de e, o gün işte topu alır almaz sadece kaleyi gördüm ve vurmak geçti aklımdan. O an vurduğumda sadece topun, çünkü Schmeichel hakikaten çok iyi bir kaleciydi. O dönemler hele çok formda bir kaleci ve çok isminden bahsedilen, dünyanın en iyi kalecilerinden bahsedilen bir isimdi. Sadece onun topa uçtuğunu gördüm ama e, hani değecek mi değmeyecek mi o tereddüt vardı. Değmediğini anlayınca zaten dedim ki top yani fileye doğru gidiyor. Sonra baktım zaten biraz da yan duruyorum. Top gidişini böyle Schmeichel'dan göremedim. Yana doğru böyle biraz kaykılarak baktım.
Herkes, biz herkes baktık. E, top girdi. Biz inanam inanamıyordum. E, o top girdi. Ama o önceden gibi o iki sıfırda iki bir oldu. Bizim kafanın içinde bir şey değişti. Biz de dedik ki tamam biz de yapabiliriz bunu.
Bir şut daha mı? Bir arabası. Bir geriye doğru pas. Topa koşan Kubilay ve gol. Evet, gol. Durum iki iki oluyor. Müthiş bir gol, müthiş bir sonuç çıkıyor karşılaşmada. Kubilay, Arif'in arabası, bir hata ve durum iki iki. iki bin Türk şu anda bütün boğazlarındaki son gücü harcıyorlar. Kubilay'ın golüyle iki ikiyi yakalıyoruz. Schmeichel sinirli.
Kaleci bir tarafa gitti, top o bir tarafa gitti. Tam çıkıyordu, ben geldim o direğin yanında vurdum içine ama direğine <laughs> gittim bir kafayla biraz vurdum direğe ama o gol atmak için o her şey yapabilirdim.
E, Manchester futbolcular zaten birbirleriyle kavga etmeye başladı saha içerisinde. Biz o kadar yani topu göremez hale geldiler. Mesela o kadar iyi pas yapıyoruz, o kadar güzel ataklar yapıyoruz.
Hakan, Hakan hemen kademe. Hakan aldı topu. Arkada Kubilay, bir çalım. Haydi Hakan, vuruyor Schmeichel. İyi vuramıyor.
Bravo Hakan. Hakan oyuna yeni girdi sanki. Falco çıktı hücuma. Sağ tarafta Suat'a atmadı. Kubilay tek top. Hakan, Kubilay arkaya iniyor. Sol ayağı çok iyi. Vuruyor Schmeichel. O kadar iyi vurdu ki. Ancak Schmeichel ayarında bir kaleci o kapalı köşeye giden topu önleyebilirdi. Tugay. Hakan. Herkesin üzerinde yine Hakan. Kubilay sağ ayağıyla vuruyor iki hamlede Schmeichel.
Bizim e, girdi, girdiğin zaman dedik ki tamam, bizim e, ilk devrede oynadığın e, maçın ikinci devre daha çok iyi oynayacağız. Bu maçı kazanmak e, için. Biz ikinci devreye girdik kazanmak için.
Nasıl yükleniyoruz? Nasıl bir tempo? Arif şut pozisyonunda vuruyor. Schmeichel direkt gol! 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 İşte gol! İşte Türkiye! İşte Galatasaray! Schmeichel, Manchester United nerede? İşte Türk futbolu bu. İşte Şampiyonlar Ligi bu. Golü çağıra çağıra getirdik. Çoğunu isteye isteye getirdik. Şimdi artık gönül rahatlığıyla ben de söyleyebilirim. Sevgili seyirciler, inanın ağlamak istiyorum. Böyle bir maçta iki bin Türk'ün şu anda sevincini, suratını görerek ağlamamak mümkün değil. Sesim, bütün boğazım, bütün ses tellerim feda olsun bu takıma.
Koşuyoruz, top ayağımda, ben soldan içeri doğru on sekiz paralele doğru top sürmeye başladım. Top sürerken zaten kale önüme geldi. Yani bir futbolcunun yanından böyle geldim. Direkt topa vurma, vurmak geçti içimden ve vurdum. Birinin ayağına çarpıp böyle direğe doğru gitti. Yani Schmeichel uçtu, yetişemedi. Top direğe doğru gidiyor. Ben de arkadan bakıyorum hani gol olacak çünkü adama çarptı. Schmeichel da tam böyle yakalayamadı topu. Direğe çarptı, geri döndü. Eyvah dedim falan. Tam üzülürken bir baktım Kubilay bitti orada.
Benim için bu tam lokum gibi, lokum. Böyle, zaten sadece böyle yaptım girdi. Ama en güzeldi ben sol tarafa gittim şey yapmak için. E, nasıl diyor, sevinmek için. Ama bizim taraflar öbür tarafta. Gittim oraya yalnız kaldım. Bizimkiler öbür tarafa gitti. Hemen <laughs> hemen öbür tarafa gitti.
Ince. Keane ortalıyor, Cantona. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil çocuklar. Hiç önemli değil. Bir gol daha yemeyelim. Son sekiz dakika, seksen ikinci dakika Cantona. Durum üç üç. Ülke olarak müthiş bir puan kazanacaktık Manchester United'ı burada yener.